Türkiye uzun zaman sonra yolcu uçağı üretmek için düğmeye bastı ve bölgesel yolcu uçağı olarak Alman Dornier'ların üretilmesi için harekete geçildi. Üretilecek uçaklar, projede izlenecek yol ve Dornier'ın Almanya'daki merkeziyle birlikte bu uçakların tarihi serüvenini mercek altına aldık. Uzun süredir konuşulan yerli yolcu uçağı üretimi konusu Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıklamasıyla neticelendi. Şimdi gözler yerlileştirilecek Alman Dornier bölgesel yolcu uçağının üretim modeli ve aşamasında olacak. Dornier uçaklarının tasarım ve imalat hakkı Amerika'da yerleşik Eren ve Fatih Özmen çiftinin sahibi olduğu Sierra Nevada Corporation tarafından satın alındı. Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile ortak yürütülecek proje kapsamında Dornier yerlileştirilerek Türkiye'de iki ayrı modelde geliştirilip üretilecek. Proje iki aşamalı olarak planlandı. Önce iki bin ikide imalatı biten üç yüz yirmi sekiz modeli modernize edilecek. Jet motorlusu T R J üç yüz yirmi sekiz ve turboprop pervanelisi ise T üç yüz yirmi sekiz olarak adlandırılacak. İkinci aşamada ise sıfırdan yeni bir uçak tasarlanacak. Üstten kanatlı hem jet hem de turboprop motorlu olarak planlanan yeni bölgesel uçağın adı ise T R J altı yüz yirmi sekiz olacak. Yolcu kapasitesi olarak altmış ila yetmiş koltuklu planlanan uçağın iki bin yirmi üçte uçması hedefleniyor. Uçak hem jet hem de pervaneli motorlu olarak tasarlandı. Saatte yedi yüz elli kilometre hıza sahip olacak jet motorlu T R J altı yüz yirmi sekiz, üç bin yedi yüz yirmi kilometre menzile uçacak. Yani Türkiye'nin yanı sıra üç üç buçuk saatlik uçuşları da gerçekleştirebilecek. Uçağın pervaneli motorlu modeli ise saatte altı yüz yirmi kilometre hıza çıkabilecek. Menzili ise bin sekiz yüz elli kilometre olarak planlandı. Her iki uçak modelinin üretim şekli ve kamu özel sektör işbirliğinin nasıl olacağı ve markalaşma süreci ise önümüzdeki günlerde daha net olarak açıklanacak. Almanya merkezli Dornier, dünyanın en eski uçak imalatçıları arasında yer alıyor. Şirketin havacılık tarihini sizin için Almanya'nın Friedrichshafen şehrinde bulunan Dornier Müzesi'nde yakından inceliyoruz. Dornier şirketinin kurucusu olan Claude Honoré Désiré Dornier, Fransız vatandaşı olarak bin sekiz yüz seksen dörtte doğdu. Münih Teknik Üniversitesi'nden mezun olan Dornier, bin dokuz yüz onda Graf Zeppelin'in yanında işe başladı. Dornier Müzesi'nin girişinde Claude Dornier ile birlikte dünyaca ünlü havacıların fotoğrafları da yer alıyor.
Müzenin üst katında bizi dönen hangar maketi karşılıyor. Zeppelin için tasarlanan dönen hangar binası Dornier'e birçok ödül getirdi. Ancak ünlü havacı ilk önemli başarısını uçan teknelerle yakaladı. Dornier, havalimanı eksikliği ve motor arızalarında güvenli iniş yapılabilmesi için uçan tekneleri geliştirdi. Uçan tekneler arasında en çok öne çıkanı bugünkü A üç yüz yirmi büyüklüğündeki D O X oldu. on iki motorlu uçan teknelerin kabini okyanus gemilerinden örnek alınarak tasarlandı. Dornier Müzesi'nin bu koyu renkli bölümü ise Nazi Almanyası dönemini anlatıyor. Burada bin dokuz yüz otuzlara ait fotoğraflar, uçak parçaları ve ilk kokpit sergileniyor. Dornier'ın ürettiği uçaklar içinde öne çıkanlardan biri de D O otuz bir. Müzenin önünde de sergilenen D O otuz bir olduğu yerden dikey kalkış ve iniş yapabiliyordu. Ancak NATO'nun yeni planları ve petrol fiyatlarının çok artması yüzünden D O otuz bir hiç üretilmedi. Dornier uzayla da yakından ilgilendi. Müzede bunlarla ilgili çalışmalar da yer alıyor. Dornier Müzesi'nin kapalı hangarında ise üretilen uçaklardan bazıları sergileniyor. Friedrichshafen Havalimanı pist manzaralı müzenin açık alanında sergilenen uçaklar da ziyaretçilerini bekliyor. Bunların arasında en fazla ilgimizi elbette Türkiye'de üretilmesine karar verilen üç yüz yirmi sekiz jet çekiyor.